Ancak ayette bildirildiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tuzaktan korundu. Bu olayın ardından da Hz. Ebubekir'le birlikte Yesrib'e doğru gizlice yola çıktı. Bunun anlaşılmasıyla birlikte Mekke'nin önde gelenleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasından onu yakalamak için silahlı kişiler gönderdiler. Yesrib kuzeydeydi ve bu yüzden de yola çıkanların çoğu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yakalayabilmek için kuzeye doğru ilerlediler. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu önceden tahmin ederek tam aksi yöne, güneye doğru gitmişti. Hz. Ebubekir'le birlikte Mekke'nin güneyindeki dağlık bölgedeki mağaralara sığındılar. Bir süre sonra inkarcılar onları aramak için o yöne de geldiler. Allah Kur'an'da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin içinde bulunduğu bu durumu ve onun tüm alemlere örnek olan tevekkülünü şöyle bildirmiştir. Siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. Hani kafirler ikiden biri olarak onu Mekke'den çıkarmışlardı. İkisi mağarada olduklarında arkadaşına şöyle diyordu: Hüzne kapılma, elbette Allah bizimle beraberdir. Böylece Allah ona huzur ve güvenlik duygusunu indirmişti. Onu sizin görmediğiniz ordularla desteklemiş, inkar edenlerin de kelimesini alçaltmıştı. Oysa Allah'ın kelimesi yüce olandır. Allah üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşı zorlu bir yolculuktan sonra Yesrib'e ulaştılar. Yesribli müminler oraya daha önce göç etmiş olan Mekkeli Müslümanlarla birlikte onları bekliyorlardı.
Artık yeryüzünde içinde Müslümanların baskı ve zulüm görmeyecekleri, aksine güç sahibi olacakları bir şehir vardı. Medine adı verilen Yesrib, İslam'ın yeni merkeziydi. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara muhacirler, yani göç edenler denildi. Muhacirleri barındıran, onlara her türlü yardımda bulunan Medineli Müslümanlarsa ensar, yani yardım edenler olarak adlandırıldılar. Muhacirler Medine'ye yanlarında hemen hiçbir şey getiremeden ulaşmışlardı. Önemli bir bölümü zengin insanlardı ve Mekke'nin mal mülk sahibi kesimi arasındaydılar. Ancak hicret ederken bu malların tamamına yakınını geride bırakmak zorunda kalmışlardı. Hicret gizlice yapıldığı için dikkat çekmemeleri gerekiyordu ve bu nedenle yola çıkmadan önce mallarını satmaları mümkün olmamıştı. Rabbimiz bir ayetinde muhacirler hakkında şöyle buyurmuştur. Bundan başka bu mallar hicret eden o fakirleredir ki onlar Allah'tan bir fazl arayıp Allah'a ve onun Resulüne yardım ederlerken yurtlarından ve mallarından sürülüp çıkarılmışlardır. İşte bunlar sadık olanlar bunlardır. Ensar, önceki yıllarda hac mevsimlerinde Mekke'ye giderek gizlice Resulullah'a biat eden ya da biat eden Müslümanların tebliğiyle İslam dinini kabul eden Yesriplilerden oluşuyordu. İslam'ı Mekkeli Müslümanların çoğundan daha geç kabul etmişlerdi ama onlar gibi güzel ahlaklı, samimi ve fedakardılar. Evlerini, yiyeceklerini, mallarını ve mülklerini muhacirlerle gönülden paylaştılar. Kendileri ihtiyaç içinde kalsalar bile onların rahatını üstün tuttular.
Allah, muhacirlerle ensar arasındaki bu güzel din kardeşliğini ve gösterdikleri üstün ahlakı şöyle haber verir. Kendilerinden önce o yurdu hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler, hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerinde bir açıklık olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah bulanlardır. Hicretin hemen ardından Mekke'deki müşrikler göç eden Müslümanların evlerini, dükkanlarını ve tüm diğer mülklerini yağmaladılar. Bunun haberi de çok geçmeden Medine'ye ulaştı. Ama bu durum onlarda hiçbir şekilde endişe ve hüzün oluşturmadı. En büyük zenginliğin Allah'a iman ve teslimiyet olduğunu, Allah'ın kendisine güvenen kullarının güvenini boşa çıkarmayacağını biliyorlardı. Allah, Ensar ve muhacirin bu üstün ahlakına karşılık onlardan hoşnut olduğunu Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Öne geçen muhacirler ve ensarla onlara güzellikle uyanlar. Allah onlardan hoşnut olmuştur, onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. Ve Allah onlara içinde ebedi kalacakları, altından ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Muhacirler çok kısa bir zamanda Medine'de rahat barınaklar elde ettiler. Dahası kısa zamanda iyice güçlenecek ve Mekkeli müşrikleri mağlup edecek güce ulaşacaklardı. Rabbimiz bir ayette muhacir Müslümanları zayıflıktan büyük bir güce nasıl ulaştırdığını şöyle bildirmiştir.
Hatırlayın, hani sizler sayıca azdınız ve yeryüzünde zayıf bırakılmıştınız. İnsanların sizi kapıp yakalamasından korkuyordunuz. İşte O, sizi yerleşik kılıp barındırdı, sizi yardımıyla destekledi ve size temiz şeylerden rızıklar verdi ki şükredesiniz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Müşriklerin her türlü çabalarına rağmen Rabbimizin lütfuyla Müslümanlar güçlendi, İslam ahlakı yaygınlaştı. Mekkeli müşrikler kendilerini Arabistan'ın hakimi olarak görüyorlardı. Atalarından öğrendikleri ve yüzlerce yıldır değişmeden gelen batıl geleneklerine körü körüne bağlıydılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğindeki küçük bir grubun bu batıl inanışları ve uygulamaları tamamen ortadan kaldırıp İslam ahlakını hakim kılacaklarını ummuyorlardı. Ama hiç ummadıkları şey başlarına gelecek ve beklemedikleri bir biçimde mağlup olacaklardı. Hicretin 8. senesinde Yesrib'deki müminler, İslam'ı kabul eden diğer kabilelerden kendilerine katılan yeni Müslümanlarla birlikte 10.000 kişilik dev bir ordu oluşturdular ve Mekke'ye doğru yürümeye başladılar. Bu sayıdaki bir ordu o zamanın şartlarına göre karşısına çıkılması düşünülemeyecek bir güçtü. Ordunun haberini alan Kureyşliler büyük bir korkuya kapıldı. İslam ordusu Mekke'nin dışında bir gece konakladıktan sonra ertesi gün şehre girdi.
Kimsenin karşı koyacak bir gücü yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayetlere göre Kabe'ye girdi, orada bulunan tüm putları birer birer yıktı ve şu ayeti okudu. Hak geldi, batıl yok oldu. Hiç şüphesiz batıl yok olucudur. Hicret, aradan geçen 8 yıl gibi kısa bir zaman sonra çok büyük bir fetihe vesile olmuştu. Mekke'den çıkmak zorunda kaldıklarında sayıları 100'ü aşmayan Müslümanlar, 8 yıl gibi kısa bir süre sonra 10.000 kişilik dev bir